Şeyh Efendi talebesiyle birlikte dışarı çıkıyor. Talebe merak ediyor tabi Ehlullah'ı, Evliyaullah'tan birileriyle tanıştırmasını istiyor şeyhinden ve çıkıyorlar birlikte şeye gidiyorlar, bir kasaba. Kasaptan giriyorlar içeriye. İşte buyurun efendim, hoş geldiniz. Kasap karşılıyor güler yüzle, nezaketle. Biz diyor et alacağız işte bugün pirzola yapmak istedik, yemek istedik diyor artık neyse. Tabi buyurun, nasıl istersiniz, nasıl arzu edersiniz diyor. İşte şöyle yağsız olsun, şu olsun, bu olsun. Oradan adam kesiyor koyundan bir parça hazırlıyor. İşte bu şey oldu, yağlı oldu. Şöyle olsun. Tekrar koyunun öbür tarafından başka bir parça kesiyor. Bu biraz hepten kuru oldu. Azıcık da yağ bulunsun içinde derken koca bir koyunu parçalattırıyorlar yani. Öyle mi olsaydı, böyle mi olsaydı, o olmadı, şu olmadı derken en sonunda diyor ki Şeyh Efendi, ya biz bugün şeyden vazgeçtik. Pirzola yemekten vazgeçtik. İstediğimiz gibi şey bulamadık. Et bulamadık. Başka zaman alırız inşallah diyorlar. O da kasap efendi de diyor ki ben sizden özür dilerim diyor. Sizin istediğiniz gibi eti ben ayarlayamadım. Kesemedim. Hazırlayamadım. Hata kusur bende. Ben özür dilerim diyor. Ne zaman arzu ederseniz buyurun gelin, ben tekrar istediğiniz şeyi yaparım. Bu şekilde ağırlıyor. Nezaketle kasap. Buradan çıkıyorlar. Az ileride kumaşçıya giriyorlar. Kumaşçıya giriyorlar. Biz diyorlar cübbe diktireceğiz kendimize. Kumaş almak istiyoruz. Buyurun hoş geldiniz diyor kumaşçı. Raftaki toplardan gösteriyor. Şu topu bir indir misin diyorlar. Bir bakalım. Oradan topu indiriyor. İşte bu biraz fazla pamuklu. Öteki ikinci topu indiriyor. Bu biraz işte yünlü. Öyle olmasın. Bunun rengi hoş değil. Biraz açık renk olsun, koyu renk olsun derken 3 top indirtince raftan dördüncü topu şunu da indir buna da bir bakalım dediği zaman Şeyh Efendi, o zaman kumaşçı diyor ki durun bakalım. Siz diyor cübbe diktirmeye karar vermişsiniz ama bu cübbenin hangi kumaştan nasıl olacak, rengi ne olacak, pamuklu mu olacak, yünlü mü olacak, buna karar vermeden bana tek tek oradan top indirtiyorsunuz. Böyle olmaz diyor. Önce bir kararınızı verin. Kumaşınızın cinsini belirleyin. Rengini belirleyin. Bana söyleyin. Ben de ona göre raftan sizin isteğiniz, talebiniz doğrultusundaki topu indireyim diyor. O topu indir, bu topu indir olmaz diyor efendiler. O zaman peki diyorlar bunlar da. Biz daha sonra bir düşünelim, bunun kararını kılalım. Ondan sonra geliriz. Ve çıkıyorlar dükkandan. Çıktıkları zaman Şeyh Efendi talebesine soruyor. Evladım diyor. Merak ediyordun ya Ehlullah'ı. Bak diyor işte seni iki tane Ehlullah'a getirdim. Gördün mü diyor. Evet efendim diyor. Bunlar diyor Allah nezdinde Allah'ın veli kullarındandır. Öyle mi diyor. Zannımca diyor bu kasap diyor mertebece daha yüksek evliyadan.
O diyor çünkü ne kadar şey de yapsak, zorluk da çıkartsak hiç kızmadı, öfkelenmedi. Hoşnut bir vaziyette, bizden memnun bir vaziyette bizi ağırladı. Tekrar buyurun gelin dedi diyor. Yanılıyorsun evladım diyor Şeyh Efendi. Mertebe olarak üstün mertebede olan kumaşçıydı diyor. Kasap diyor o da evliyadandır ama o diyor daha aşağı mertebede. Şimdi buradaki anlatılan kıssadaki hakikat şu. Evliyaullah da mertebe mertebe. Evliyaullah'ın ilk mertebelerinde işte o kasaptaki gibi hal hasıl olur.
Elhamdülillah.
Ama kemalat buldukça her şeyi yerli yerine koyma. İşte dedik ya insaf meselesi.
İnsaf meselesi.
İnsaf meselesi.
Yerli yerine yerleştirme.
İnsaf meselesi denilen bir şey vardır.
Hak ettiğini verme.
İnsaf, hak edene hak ettiği şekilde muamele etmek.
Hak et.